Usta sanatçıların ve unutulmayan hayatların hikayelerini anlattığım YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzun konusu Kemal Sunal. Kemal Sunal nasıl birisiydi? Acaba filmlerde gördüğümüz gibi miydi? Hepsi birazdan. Kemal Sunal, Türk tiyatro ve sinema tarihinin en sevilen komedi oyuncularından biridir. Bizim <laughs> aklımızda ise adı her zaman Şaban olarak kalmıştır. Kemal Sunal, halk kitlelerinin gönlünde taht kurmuş, basit, saf ve iyi yürekli karakterleri oynarken hem toplumsal eleştiriyi incelikle iletmiş hem de milyonları güldürmüştür. Kemal Sunal, Türk tiyatro ve sinema tarihinin en sevilen komedi oyuncularından biridir. İsmi bizim aklımızda Şaban olarak kalsa da gerçek adı Ali Kemal Sunal'dır. Kemal Sunal, geniş halk kitlelerinin gönlünde taht kurmuş, basit, saf ve iyi yürekli karakterleri oynarken hem toplumsal eleştiriyi incelikle iletmiş hem de milyonları güldürmüştür. Ali Kemal Sunal, 11 Kasım 1944 tarihinde İstanbul'un Fatih ilçesindeki Küçükpazar semtinde Malatyalı bir ailenin çocuğu olarak dünyaya gelmiştir. Kemal Sunal'ın ilk filmi çoğu sinema kaynağına göre 1969 yapımı Tatlı Dillim'dir. Bu film Kemal Sunal'ın sinema dünyasına adım attığı yapım olarak kabul edilir. Kemal Sunal bu filmde yardımcı oyuncu olarak yer almıştır. Rolü küçük olmasına rağmen bu film onun sinema sektörüne giriş yaptığı yapımdır. Daha o zamanlar bile fiziksel komediye yatkınlığı ve doğal oyunculuğu dikkat çekmiştir. Kemal Sunal, İstanbul Belediye Konservatuvarı veya İktisat Üniversite eğitimi alan kaynakların ayrıntıları ile bağlantılı olarak tiyatro eğitimi ve amatör oyunlarla sahne deneyimi edinmiştir. Amatör tiyatro topluluklarında rol alarak oyunculuğa adım atmıştır. Tiyatro sahnesindeki ilk deneyimleri ve komedideki yeteneğinin fark edilmesi kariyerinin başlangıcını oluşturmuştur. Tiyatrodan sinemaya geçişi. Tiyatro kökenli olan Kemal Sunal, zaman içinde sinemaya yöneldi. 1970'li yıllarda Türk sinemasının üretken döneminde Yeşilçam yapımlarında komedi türünde düzenli roller almaya başladı. İlk büyük çıkışlarından biri döneminin popüler yönetmeni Ertem Eğilmez'in çalışmasıyla oldu. Kısa sürede saf, safça ama sempatik halk kahramanı olarak tanındı.
Sunal'ın ortak özelliği sıradan halkın içinden bazen saf ama her zaman samimi karakterler yaratmasıydı. Bu karakterler aracılığıyla sosyal adaletsizlikleri, bürokrasi saçmalıklarını ve sınıf farklılıklarını mizah yoluyla görünür kıldı. Kemal Sunal sinema izleyicisinin sevgisini kazanmakla kalmayıp eleştirel alanda da takdir gördü. Özellikle Antalya Altın Portakal Film Festivali'nde en iyi erkek oyuncu ödülünü Kapıcılar Kralı filmiyle alması kariyerindeki önemli dönüm noktalarından biridir. Bu tür ödüller onun yalnızca popüler değil, aynı zamanda yetkin bir oyuncu olarak da değerlendirildiğinin göstergesiydi. Peki daha önce hiç düşündünüz mü? Neden bu adamın filmleri yıllar geçmesine rağmen unutulmuyor? Sizlere şu şekilde açıklayabilirim. Canlandırdığı karakterler özel bir sosyo ekonomik bağlama sahip olsa da taşıdıkları insani özellikler evrenseldir. Örneğin iyilik, saflık, dürüstlük gibi. Mizahı toplumsal sorunları hafifçe sorgulayan ama kolay tüketilen bir forma dönüştürmüştür. Böylece geniş kitlelere ulaşan bir eleştiri, aynı zamanda bir eğlence sunmuştur. Ve en önemlisi süreklilik. Filmleri halen daha birçok kanalda yayınlanmaya devam ediyor. Ve insanlar gördükçe de akıllarında bir yerde kalmaya devam ediyor. Ve videomuzun sonuna geldik. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.